Alparslan'ı öldüreceğim Meryem. Alparslan'ı al, Fidanlığa git.
Sen ne yapacaksın?
Gereğini.
Buradan gidebildiğin kadar uzağa git.
Amcama ne diyeceksin?
Öldürdüm diyeceğim.
Senin beni öldüremeyeceğini bilir.
Peki sen amcanın seni öldürebileceğini biliyor musun?
Biliyorum.
Alparslan ihanet ettiği için ölecek.
Bin arabaya, defol git.
Amca hakkını helal et.
Helal etmem. Helal melal etmem. Kaybol.
İhanet edenin adı Ünal da olsa ölecek. İlyas da olsa ölecek.